Dünya düz mü? Dünya düz olabilir miydi? Dünyamızın düz değil, geoid yani kutuplardan basık, ekvatordan şişkin şekilde olduğu yüzyıllar boyunca bilinmesine karşın günümüzde düz dünyacılar denen bir kesim halen görülmektedir. Bu kişilerin bazıları dünyanın düz olduğuna inanmadıkları halde insanlarla alay etmek için bu tarz iddiaları yayabiliyorlar. Ancak bunların haricinde uzun yazılar, hesaplamalar ve videolar hazırlayıp ortada bir NASA komplosu olduğuna inanıp sanki her birimiz aktör Jim Carrey'nin başrolde oynadığı The Truman Show filmindeki karaktermişiz gibi iddialarında ciddi olan insanlar da bulunuyor. İddialarını desteklemek amacıyla komplo teorilerine dikkat çekmeleri haricinde bazılarının dini referanslara da dayandıklarını görebiliyoruz. Yani kutsal kitaplardan bahsediyor. Dünyanın düz olduğunu belirten ayetlere sahip olduklarını iddia ediyorlar. Öncelikle düz dünya iddialarını gündeme getiren ve güncel tutan çalışmalardan birine bakış atalım. Old Bitford Nehri'nde yapılan gözlem. Yazar Samuel Rowbotham 1838 yılında İngiltere'de bulunan Old Bedford Nehri'nde Bedford Level Experiment olarak bilinen gözlemde suyun 20 santim üzerinde bir teleskop tutarak 6 mil boyunca ilerleyen ve sudan 0,91 metre yükseklikte olan direkteki bayrağı taşıyan bir botu izlemiştir ve Werner Köprüsü'ne kadar giden botu hep görebildiğini belirtmiştir. Ancak küre dünya olsaydı bu direğin en üst kısmının 3,4 metre daha aşağıda olması beklenirdi. Böylece düz dünya sonucunu çıkarmıştır. Rowbotham bu deneyleri seneler içerisinde tekrarlıyor ancak asıl ilgiyi 1870 yılında görüyor. Çünkü düz dünya fikrini savunan John Hampden bu deneyi tekrarlayıp düz dünyayı kanıtlayabileceğine dair bahse girmişti. Modern evrim kuramını Charles Darwin'dan bağımsız eş kaşifi Alfred Wallace da bu bahsi kabul ederek Rowbotham'ın ölçüm metodunda atmosferik kırımını hesaba katıp deneyi tekrarladığında küre dünya olduğu sonucuna ulaşmıştı ve böylece bahsi kazanmıştı. Ancak yöntemini kabul etmeyen Hampden, Wallace'ın burada hile yaptığını söyleyerek parayı geri alabilmek için kendisine dava açmıştı. Hampden uzun seneler boyunca Wallace'a yönelik karalamalar düzenlemesiyle birlikte onu öldürmekle tehdit ettiği için hapse atılmıştı. Wallace'ın eşine gönderdiği bir mektupta Wallace'ın başındaki bütün kemiklerin bir gün kırılmasına şaşırılmamasını, onun bir yalancı ve hırsız olduğunu, onunla birlikte yaşadığı için sefil bir kadın olduğunu ve henüz kocasıyla işinin bitmediğini yazmıştı. Kuşkusuz ki bu durum iki zıt görüşlü insanın arasında olmaması gereken bir davranış. Elbette günümüzdeki düz dünya savunucuları böylesine tehditkar ve saldırgan bir kişiliğe sahip değiller. Peki Wallace'ın hesaba katarak iddiayı kazanmasına neden olan atmosferik kırınımın da neyin nesi? Şöyle düşünün. Suyla dolu bir kaba bir çubuk koyun ve yan taraftan suyun yüzeyine bakın. Suyun içindeki çubuğun suya girdiği noktadan ikiye kırılmış gibi gözüktüğünü görebilirsiniz. Bu ışığın farklı ortamlar, su ve hava içinden geçişi sırasında yön değiştirmesiyle ilgili bir durumdur. Her kimyasalın farklı bir kırılma indisi bulunmaktadır ve bu sayıya bağlı olarak ışık bu maddeler arasından geçerken belirli yönlere doğru yön değiştirir. Aynı kırılım güneş ışınlarının uzaydan dünya atmosferine girmelerinden sonra da görülmektedir. Bu olaya atmosferik kırılım denir. Buna bağlı olarak dünyanın yuvarlaklığından ötürü normalde göremeyeceğimiz cisimler bile teleskopla yeterince uzağa bakıldığında görülebilir. Rowbotham bütün bunlara rağmen elde ettiğini düşündüğü sonuçlara dayanarak zetetik astronomi adını verdiği bir görüşü icat ederek ilerleyen yıllarda Earth Not a Globe adlı bir kitap yazmıştır. Bununla da kalmayıp zetetik topluluğunu kurmuş. İddiasına göre dünya düzdü, Kuzey Kutbu ise dünyanın merkezinde yer alıyordu. Antarktika'da dünyayı çevreliyordu. Gezegenimizin kenarları aşılamaz olan yükseklik, yani iddialara göre 45 metre yüksekliğinde buz duvarları ile çevriliydi. Kitaba göre bunların ötesinde nelerin olduğu bilinmiyordu ve muhtemelen asla da bilinmeyecekti. İddianın bazı versiyonlarında gezegenimizin sonsuza dek gittiği de ileri sürülmektedir. Bu komploculara göre Güneş ve Ay yüzeyden neredeyse 4800 kilometre yüksekliktedir. Dolayısıyla Güneş aslında gezegenimizden çok daha küçüktür. Hatta bu kişilere göre evrenin kendisi de sadece 5000 kilometrelik bir yüksekliğe sahiptir. Bir diğer deyişle bu iddialara göre kozmos olarak bildiğiniz o devasa yapı üzerimizi örten bir gök kubbeden ibarettir. Tüm bu iddiaların temellerinin İncil'de geçen ayetlere dayandırıldığını, dolayısıyla Hristiyan köktenciliğinin bir uzantısı olduğunu vurgulamadan geçmemek lazım. Bu akıl dışı ve asılsız iddiaların Hristiyanların kutsal saydığı kitap literal yorumunun bir sonucu olduğu gerçeğini fark etmek, kendilerini Müslüman ilan etmiş ülkelerde aslı kimliklerini Müslüman olarak tanımlayan kişilerce bu iddiaların neden aynen yurt dışından ihraç edilip savunulduğunu anlamayı güçleştirmektedir. Hikayemize geri dönelim. Rowbotham'ın ölümünün ardından Elizabeth Blunt Evrensel Zetetik Topluluğunu kurarak 1901 ile 1904 yılları arasında aylık bir dergi çıkarmıştır. Dini referanslara daha az odaklanıp sözde bilimsel yönlerine daha çok ilgi duyan Samuel Shenton 1950 yılında IFERS'i yani Uluslararası Düz Dünya Araştırma Topluluğu'nu kurmuştur. 1971 yılında topluluğun başına meşhur düz dünyacı Charles Johnson geçtikten sonra topluluk 2001 yılında dağılmıştır. Ancak 2004 yılında Samuel Shenton ile akrabalığı bulunmayan Daniel Shenton topluluğu bir internet sitesi üzerinden yeniden canlandırmıştır. Bu şahıs ilginç bir karaktere de sahiptir. Düz dünyacı olmasına rağmen bilimin diğer temel gerçekleri olan evrim ve insan kaynaklı iklim değişikliğini kabul eden bir kişidir. Bizzat yalancılık ve kitlesel komplo ile itham ettikleri NASA'dan gelen verilerle doğrulanan iklim değişikliğini kabul ederken aynı kurumun astronomik verilerini neden görmezden geldiğini anlamak da pek mümkün değil. Tüm bu iddialar daha önce de söylediğimiz gibi akıl dışıdır ve hiçbir bilimsel dayanağı bulunmamaktadır. Günümüz astronomisi gezegenimizin şeklinin ne olduğunu tartışmaya aşalı asırlar oluyor. Günümüzde tartışılan konu evrenin şekli gibi çok daha kapsamlı ve üst düzey konulardır. Haklı olarak şöyle isyan edebilirsiniz. İyi de fotoğraflar ve videolar var. Nasıl yalan olabilir ki? Dünyanın şeklini anlık olarak canlı yayın yapan uydulardan bizzat kendimiz de görebilmekteyiz. Daha neyin düz dünyası bu? İşte sorun burada zaten. Düz dünyacılar oyunu kurallarına göre oynamamaktadırlar. Çeşitli iddiaları ard arda sıralayarak ispat yükünü üstlendikleri gibi bir illüzyon yaratmaktadırlar. Halbuki en temel argümanları tamamen ispatsızdır. Varsayım şudur: birbirinden bağımsız ve emelleri birbiriyle çelişen ülkelerin uzay ajanslarının her biri yalan söylemektedir. Örneğin NASA'nın dünyaya dair fotoğraflarının hepsi aslında Photoshop ile oluşturulmuş. İnsanlar hiçbir zaman alçak dünya yörüngesine aşamamıştır. Dolayısıyla ay görevleri yalandır. Aslında gezegenimizin altında gizli üsler kurulmaktadır. Ve bunun gibi bir dolu kurgu, varsayım sayısız diğer iddianın temelini oluşturmaktadır. Ancak bu iddiaların doğruluğu ispatlanmaksızın bu varsayım üzerine inşa edilen diğer argümanları değerlendirmek anlamsız bir çaba olacaktır. NASA'nın veya diğer uzay ajanslarının fotoğraf, video ve canlı yayınlarının sahte olduğunu düşünmemize sebep olabilecek hiçbir gerekçe bulunmamaktadır. Rusya, Çin, Amerika ve hatta Türkiye gibi emeller konusunda birbiriyle çatışma halinde olan ülkelerin hepsinin aynı anda aynı yalanı aynı şekilde söylemesini düşünmek abesle iştigaldir. Bu gerici akıma kanan ve gönül veren bazı insanları ikna etmek mümkün olabilir. Ancak sanıyoruz ki görüşlerinde daha katı olan düz dünya savunucuların tamamen tükenmesi için uzay turizminin yaygınlaşmasını beklemek zorundayız. Yine de meraklısı için burada düz dünya komplosuna ait iddiaları ele alacak ve dünyanın neden düz değil, küresel olmak zorunda olduğunu sizlere anlatmaya çalıştım. Bunu 21. yüzyılda yapmak zorunda kalmaktan utanç duyuyor olsam da şimdi iddialara hep beraber cevap arayalım. Düz dünya komplocularının delil ve bulgu üretmek yerine küre dünya modelini çürütmek için uydurdukları bazı diğer yaygın iddialara hızlı bir şekilde bakış atacağız. Birinci iddia: küre dünya doğru olsaydı yolculuk boyunca uçaklar her birkaç dakikada bir burunlarını aşağı eğmeleri gerekirdi. Yapılan da odur zaten. Uçuş eğitimleri alan herhangi bir deneyimli pilota bu bilgiyi teyit ettirebilirsiniz. Hatta bir pilot size kokpite alırsa bunu kendiniz bizzat gözlemleyebilirsiniz de. Bu durumda yanıtlayın bakalım.
Dünya düzse durmaksızın burunlarını aşağı çeviren uçaklar neden çakılmıyorlar? İkinci iddia. Küre dünya doğru olsaydı uçaklardaki jiroskopların eğilmesi gerekirdi. Bu çekim kuvvetinin tek yönlü çalıştığını varsaymaktır. Ancak bu yanlıştır. Çünkü tam aksine çekim kuvveti dünyanın merkezine doğru olduğu için jiroskoplar da görevlerini düzgünce yapmaktadır. Eğer uçak dünyanın atmosferinden dışarıya çıkıp uzaya gitseydi işte o zaman jiroskopun eğildiğini görebilirdiniz. 2017'de düz dünya görüşünü kanıtlamak isteyen genç bir adam uçağa bir su terazisi alıp kayda çekerek hiçbir değişim olmadığını göstermek istemişti. Ancak bu değişim küre dünyanın neresine uçulursa uçulsun görülemezdi zaten. Çünkü su terazisi zaten öngörülen görevini yapmaktadır. O da çekim kuvvetine uymaktır. Düz dünya komplocuları arasında kütle çekim kuvvetine dair o kadar çok yanlış anlaşılma var ki. Örneğin dünyanın dönüş hızını hesaba kattığınızda neden havaya zıpladıktan sonra tekrar aynı yere düştüğünüzün yanıtı fiziksel olarak açıklanabilir. Tıpkı saatte 300 km hızla giden bir trende zıpladığınızda vagonun sonundaki kapıya yapışıp kalmamanız gibi. Neden? Çünkü tren içindeki hava ve sizi trene bağlayan sürtünme kuvveti de aynı yapının içinde ilerlemektedir. Keza atmosferdeki gaz ve o gaz içinde ilerleyen siz ile sizi yeryüzüne bağlayan ayaklarınızdaki sürtünme kuvveti de aynı sistemin içindedir. Dolayısıyla zıpladığınızda aynı yere düşersiniz. Üçüncü iddia. Gece yıldızların hareketlerine dair çekim yaptığınızda ve tüm görüntüleri birleştirdiğinizde mükemmel birer daire çizmektedirler. Ancak dünya hareket ediyorsa ve güneşin etrafında dönüyorsa o zaman bu yıldızların rastgele yönlere gittiklerini görmeniz gerekirdi. Jeosantrizm yani dünya merkeziyetçi görüşüyle benzerlikler taşıyan hareketsiz dünya görüşü günümüz bilimsel araştırmalarında geçerli bir görüş değildir. Örneğin sarkacı dünyanın döndüğünü açıkça ortaya koymaktadır. Ayrıca bu iddiada yıldızların uzaklıkları da göz ardı edilmektedir. Gökyüzünde ayı gördüğünüzü düşünün, ardından şehrin bir ucundan diğer ucuna yürüdüğünüzü düşünün. Yine baktığınızda ay ne kadar yer değiştirmiş olacaktır ki? Fark edilemeyecek kadar az bir oranda, hatta o kadar az ki hareket etmediğini bile düşünebilirsiniz. Yıldızlar ise milyarlarca kilometre uzaklıkta olan gök cisimleridir. Güneşten sonra bize en yakını 4.6 ışık yılı uzaklıktadır. Eğer kameralı teleskopunuzu alıp tek bir noktadan gökyüzüne doğrultup bir sene boyunca kayıt yapsaydınız o zaman o her bir mükemmel dairenin kaydığını bilgisayar ölçümleri yaparak görebilirdiniz. Ancak bunu çıplak gözle yapabileceğinizi sanmayın.
Dördüncü iddia. Dünyadan görüntülenen ay ile aydan görüntülenen dünyanın boyutları arasında fark var. Biri diğerinden daha yakın gözüküyor. Öyleyse bu fotoğraflar sahtedir. Bu çekimle ilgili bir durumdur. Örneğin kameranız ile yakınlaşırsanız o zaman ayı olduğundan daha büyük gösterebilirsiniz fotoğrafta. Eğer dünyadan ve aydan çekilen fotoğrafları görülen eğriliklerine göre orantılı kıyaslarsanız boyutsal olarak gerçektekinden farksız olduğunu görürdünüz. Beşinci iddia. Dünyayı gösteren videolarda bulutlar hareketsizdir. Eğer daha yakından incelenirse bulutlar hareket etmektedir. Sadece dışarıdan bakıldığında dünyanın dönüş hızına oranla oldukça yavaş hareket ettikleri görülür. Altıncı iddia. Bütün bu tartışmaları Hubble Uzay Teleskopu'nun dünyaya döndürüp iyice yakınlaştırarak canlı çekimle bizi haksız olduğumuzu kanıtlayabilirlerdi ama bunu yapmıyorlar. Benzer bir iddia ay görevleri için de söylenmektedir. Ancak Hubble yakında olanı değil, uzakta olanı görüntülemek için tasarlanmıştır. Üstelik canlı yayın yapmamaktadır. Her iki gözünüz de şu an burnunuzu görebilmektedir. Peki burnunuz bu kadar yakın iken üzerindeki bütün detayları görebiliyor musunuz? Yoksa bulanık mı görünüyor? Burada odaklanma söz konusudur. Hubble'ın odağı da bizi görüntülemek için değil, evrendeki büyük yapıları görüntülemek içindir. Hem Hubble'ı çevirip fotoğraf çekseler, NASA'nın oyunu bu, yalan söylüyorlar, fotoğraflar sahte demeyecek misiniz sanki? Demeyecekseniz hali hazırda gezegenimizi fotoğraflayan ve görüntüleyen bağımsız ülkelere ait kameraların her biri sizler için fazlasıyla yeterli kanıt olmalıdır. 7. iddia. NASA çektiği fotoğrafların üzerinde oynamalar yapmaktadır. Bu hiç kimse için yeni bir haber değil. Evet, yapılıyor. Birçok fotoğrafın üzerinde oynama yapılmaktadır. Ancak bu bir şeyler saklandığından değil. Fotoğraftaki detayların daha iyi görüntülenebilmesini sağlamak için. NASA'da bu işlerle uğraşanlar yaptıkları manipülasyonların hepsinin detayını fotoğrafların altında belirtiyorlar zaten. Gizleyecekleri bir şey olsaydı bu detayları da paylaşmazlardı. Örneğin Cassini uzay aracı Satürn gezegeninin ayları olan Titan ve Dion'un görüntülerini çekmişti. Bunu yaparken 3 farklı lensten çekilen görüntüler daha sonra birleştirilerek, yani kompozit bir şekilde gerçek renkleri yansıtan bir görüntü elde edilmişti. Böylece mis gibi görüntüler elde edilebildi. Üstelik bu fotoğrafların ham hallerine ulaşmak da mümkün. Sonuç: düz dünya komplocularının bazılarını ikna etmek oldukça güçtür. Çünkü bütün sorularınıza karşılık bir cevap üretmeye hazırdırlar. Film ve dizi izleme platformu Netflix üzerinden Çağın Gerisinde Yaşamak adlı belgeselini izleyip kendiniz de görebilirsiniz. Bütün bunlarla birlikte listelenen ve bilimsel izahlara ve verilen onca bilgiye rağmen videoda Yer verdiğimiz diğer safsatalarda olduğu gibi sıkça peki bir de buna ne diyorsun şeklinde argümanlarına devam etmektedirler. Eğer düz dünya gerçekten doğru olsaydı Güney Amerika'dan Avustralya'ya yapılan 12 saatlik bir uçuşu düz dünya haritasına göre uçakların ses hızının 2 katı hızında, yani 1 saatte yaklaşık 2400 km hızda gitmesi gerekirdi. En hızlı ticari uçakların hızı saatte 800-950 km arasında olduğunu düşündüğünüzde düz dünyanın neden geçerli olmadığını daha iyi kavrayabileceksinizdir. Düz dünya görüşünü kabul etmek, fizik bilimine dair bildiğimiz her şeyi, tüm alt dalları da dahil çöpe atmamız gerektirirdi. Ne evrenin yapısı hakkında konuşulabilir, ne parçacıklar hakkında konuşulabilir, ne fizik kuvvetleri hakkında yorum yapabilir, ne de ışık, ses, hareket ve nice kavramlar açıklanabilirdi. Düz dünya sadece gezegenimizin yapısıyla ilgili değildir. İçinde var olduğumuz tüm evreni de ilgilendirmektedir. Ve düz dünya görüşü neresinden tutarsanız tutun, hangi iddialarını ele alırsanız alın hatalıdır. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.